Başlayalım mı? Merhabalar. Konumuz vicdan ve kariyer yolculuğu ile ilgili konuşacağım. Ee, insanın e, bir vicdanı var ve bir de kariyeri vardır dünya açısından. Doğduğundan itibaren. Özellikle yirmi yirmi beş yaşından sonra insanların bir kariyer yolculuğu başlıyor. Acaba şu soru geliyor akla. İnsanlar vicdanlarıyla kariyer yolculuğu yaparken e, vicdanıyla kariyer arasında sıkışıp kaldığı olmuş mudur? Yani gelmek istediği makam, para kazanırken, ilerlerken, e, mevki haliyle ya da işte talip olduğu görevler açısından baktığımız zaman acaba e, bunu gerçekten hak ettiği için mi istiyor yoksa vicdanen de rahat mı bu görev için? Bunu bir düşünmek lazım diye düşünüyorum. E, günümüzde özellikle günümüz Türkiye'sine baktığımız zaman özellikle kamu görevindeki insanların geldikleri görevler gerçekten e, liyakatli oldukları için mi? Ve bu insanlar hemen hemen tamamı ister en düşük e, memuriyetten düşünün en yüksek bürokrasisine kadar gerçekten hak ettikleri ve liyakatli oldukları için mi buradalar? Yoksa e, araya birilerini koyarak ya da tanıdıkları oldukları için mi buradalar? Ve bu onların vicdanını rahatsız ediyor mu etmiyor mu? Bence en büyük sorulardan belki bir tanesi budur diye düşünüyorum. Dolayısıyla vicdan ve kariyer yolculuğu açısından tutarlı bir hayat yaşamak istiyorsak, yani yarın bir gün emekli olduğumuz zaman gerçekten işimizin hakkını verdik mi, vermedik mi? Kariyer yolculuğumuz sırasında kariyerlerimizi böyle basamak basamak çıkarken acaba basamaklar değil de birilerinin sırtına basarak mı çıktık? Birilerini eze eze mi çıktık? Ya da görevlere talip olurken, özellikle üst düzey bürokrasideki görevlere talip olurken bize engel olanlara acaba saf dışı bırakmak için değişik e, cambaz oyunlarına girdik mi? Ya da e, tabiri yerindeyse halk arasındaki anlamıyla torpiller aradık mı? Torpilleri devreye soktuk mu? Yoksa gerçekten ben nitelikli olduğum için mi bu görevlere getirdiler beni diye bence insanların düşünmesi gerekir. Çünkü gerçekten e, vicdanın sesini dinleyen insanların bir görevi talip olurken ve bir görevi yaparken işi özellikle kamu hizmeti yapıyorsanız eğer kılı kırk yarısına düşünmesi sanırım hem görevin yapılması ve icrasını kolaylaştırır. Hem de orada e, etik dışı, iş etiği dışında ki davranışlara girilmesine engel olur diye düşünüyorum. Herkesin düşünmesi lazım. Vicdan ve kariyer yolculuğu sırasında ömrümüzün ahir ömrümüze geldiğimiz zaman acaba biz kaç kere sıkıştık? Yani vicdanımız hayır bu senin hakkın değil dediği zaman durabildik mi? Yoksa önemli değil, ben olmasam başkası olacak ya da herkes böyle yapıyor diyerek kendimize değişik değişik fetvalar mı verdik? İnsanların bunu düşünmesi lazım. Aslında bu özel sektör için de geçerlidir. Hiç fark etmez. Ya da e, yarışın olduğu, rekabetin olduğu ortamlarda e, adil rekabet şartlarına göre mi hareket ettik? Yoksa rekabet şartlarını kendi lehimize mi çevirdik? Birilerine engel mi olduk mesela? Gibi deli sorular geliyor. İşte şu tabiatta bulunduğumuz yerde. Tabiata baktığımız zaman aslında tabiatta adil bir rekabet olduğunu görebilirsiniz. Ama gelin görün ki insanlar arasındaki çalışmalarda, iş bölümünde, daha doğrusu kariyer yolculuğunda adil bir rekabet olduğunu özellikle ülkemiz açısından düşünmüyorum. Umarım e, yaptığınız işte, talip olduğunuz görevde vicdanınız rahattır diye düşünüyorum. Rahat değilse de istifa edebilmek gibi, ayrılabilmek gibi onurlu davranışlar da sergileyebilirsiniz. Tabii aynı zamanda istifa deyince aklınıza gelir, gelebilir. Yani bazen bulunduğunuz mevkide, konumda size ait olan bir takım aksamalardan dolayı insanların canı tehlikeye girmişse, sizin yüzünüzden birileri yaralanmışsa, ölmüşse ya da e, maddi kayıplara yol açmışsa acaba kaç kişi vardır bu ülkede istifa edebilen diye bir soru sorayım ben isterseniz. Bu da çünkü vicdanla alakalı bir şey. Vicdanın sesini diyen insanlar bu benim sorumluluğumda olmuştur ve ben buna engel olabilirdim ama engel olmadım deyip kendisi doğrudan etkili olmasa bile, dolaylı etkisi olsa bile tıpkı medeni toplumlarda olduğu gibi, özellikle Japonya'da olduğu gibi, Avrupa'da olduğu gibi istifa edebilme onurunu da gösterebilmesi gerekir. İster kamu çalışanı olsun, isterse özel sektör çalışanı olsun fark etmez. Evet, vicdan ve kariyer yolculuğunda umarım içiniz rahattır. Teşekkür ederim.